Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra, çok uzun olmasa da yeni bir Minecraft videosuyla beraberiz. Bugün artık evi bitirmeye çalışacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Ve bize odun lazım değil şu anlık, aslında lazım da. Evet, lazım. Zemini yapacağız, evinin çatısını yapacağız. Evi 3 katlı yapacağım arkadaşlar. Ya da belki daha az yaparım. Bilmiyorum da. Bir dakika, bende kürek var la, ben ne yapıyorum? Pardon arkadaşlar. Gerçi bu da kırılacak şimdi de. Daha kırıldı. O oyun kas. Bende kalkan var mı? Kalkan yok o zaman. Hayır, kalkan yapmayalım da demirimizi harcamayalım. Evet, uzun süren bir aşama olacak ama üstesinden geleceğiz. Ne var, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bu köye yerleşeceğim. Haha. Sanki bana yerleş der gibi gitti ya, trip attı arkadaşlar. Uçan yatağımızda uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Hadi hadi. Aha. Bir daha mızraklı gördüm. Koş. İkinci mızrağım hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi. Ama oyun kasmaz yani. Aa, ölürsek yandık. Ölürsek mızrak. Cici. Bak, oyun kasmasın ama. Aha. Burada hala. Düştü mü? Düştü mü? Lan nasıl düşmez? Abi ben düştü diye görüyorum arkadaşlar. Al işte ya, sen de bir yeter ha.
Çabuk yat. Tamam, her şey halloldu. Artık senin buradan çıkman lazım. Evet, aynen öyle. Hayır, köylüyü bırak. Köylüyü bırakın. Bırak. Köylüm kaçsana. Oyun. Arkadaşlar köylüyü ben öldürdüm kurtarayım derken. Yan sizin yüzünden oldu. Kesinlikle benim yüzümden değil. Ya oğlum sen de çık artık ha. Seni evcilleştireceğim ben ama sonra. İlk önce deve, sonra sen. <clears throat> Eve gizli geçit yapma hayallerimiz bu yüzden belki biraz şey olabilir. Suya düşebilir. Ohoho, bu ne ya? Abi ya şu kadarlık şey için yani. Şimdi boşu boşuna kürek israf. Gelin lan buraya. Envanter. Ya aman. Bir dakika, ben şu odunlar bitmeden hemen bir tane mi yapabiliyoruz? Hay Allah'ım. Aa.
Da gelmişken fazla kıralım. Sonuçta lazım olacak arkadaşlar. O. A. O. Ben bu ağaçları kırmayacağım. Onların dostluklarını bitirmemek için. Sonsuz dostluk. Ağaçlar birbirine yapışık duruyor. Daha neler göreceğiz acaba? Başka mızraklı boğulmuş var mı? Gerçi bir tane var da ikinci de yedek olsun diye ölüyordum. Gerçi şurada doğardım da evimde doğardım. Tamam, şunu da şöyle koyduk muydu? Tamam, şimdi boşaltalım. Hop hop. Ya da kalsın karpuz, git sen.
Tamam. Şunu da alalım arkadaşlar. Ve full odun, full tahta hadi. Tamam, ikisi de artı 12 tane. Hemen şunları şey yapalım. O. Aa, yeter. Evet, neyse arkadaşlar, bu videoluk buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.